Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala habibika Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum. Vallahu gafurun rahim. Ali İmran suresi otuz birinci ayet-i kerime. Biz peygamberimize benzeyeceğiz ki Allah bizi sevsin. Allah'ı sevmek güzeldir. Ama ondan daha güzel olanı Allah tarafından sevilmektir. Allah'ın bizi sevmesi için de Resulullah'a benzeyeceğiz. Peygamberimizin en önemli vasıflarından birisi de geçen de söyledik, selam vermektir. Efşilus selam diyor. Bu bir emirdir. Selamı yayınız. Allahümme entes selam ve minkes selam. Allah'ım selam sensin, esenlik de sendendir. Allah'a yakın olan insanlar çok selam verirler. Yani fırına girdik mi selamun aleyküm. Bakkala girdik mi selamun aleyküm. Evimize girdik mi selamun aleyküm. Arkadaşlarımızla karşılaştık mı selamun aleyküm. Atalarımızın sözü çok güzel özetlemişler. Önce selam, sonra kelam. Önce selam vereceğiz, sonra konuşacağız. Bununla ilgili bir gün Resulullah mescitte oturuyordu. Bir sahabe geldi dedi, Esselamu aleyke ya Resulallah. Peygamberimiz dedi, aleyküm selam, on sevap. Sahabe oturdu. Sonra bir başka sahabe geldi. Dedi, Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Peygamberimiz tebessüm etti. yirmi sevap kazandın dedi. O da oturdu. Üçüncü bir sahabe geldi dedi, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Peygamberimiz dedi, otuz sevap kazandın. Oturdu. Dediler ya Resulallah, bu niye otuz sevap kazandı? Çünkü o dedi Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Biz de ona dedik Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerine olsun. Bunun üzerine orada oturan, o mecliste oturan birisi kalktı gitti. Peygamberimiz dedi, arkadaşınız selamı ne tez unutuyor. Sonradan verilen selam ilk verilen selamdan az bir sevap değildir. Evet, tam olarak cümleyi okuyalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Evet, sonradan verilen selam bir topluluğa gelince de ayrılırken de selam verin. Birinci selam ikincisinden daha mühim değildir. Evet, birinci selam ikinci selamdan daha mühim değildir. Mesela karşılaştık, selamun aleyküm. Arkadaş da dedi aleyküm selam. Muhabbet ettik, konuştuk, çay içtik. Kalkacağız, yine diyeceğiz selamun aleyküm. Yani karşılaşırken de selam vereceğiz, ayrılırken de selam vereceğiz. Telefon açıyoruz. Alo, selamun aleyküm. İlk kelimemiz Allah'ın selamı olsun. Selamun aleyküm diye başlayalım. Veya arkadaşımız aradı bizi, cevap vereceğiz. Selamun aleyküm diye cevap verelim. Sevap kazanalım. Allah'ın selamını insanlar içerisinde yayalım. Sahabeler sordular. Ya Resulallah, kim selam verir? Kim önce selam verir? Peygamberimiz dedi, Allah'a en yakın olan selam verir. Dedi ki, yürüyen kişi oturana selam verir.
Bineğe binmiş, araca binmiş kişi yürüyenlere selam verir. Yukarıda olan aşağıdakine selam verir. Küçük büyüğe selam verir. Az olan çok olana selam verir. Bakın selamın adabını Peygamberimiz bütün detaylarıyla sahabilerine öğretmiştir. Hatta Resulullah bu işin o kadar önemini belirten şu cümlesi var. Diyor ki yolda yürüyorsunuz. İki kişi beraber yolda yürüyorsunuz. Araya bir büyük kaya girdi. Yolun ortasında büyük bir kaya var. Sen kayanın bu tarafından gittin, arkadaşın o tarafından gitti. Birbirinize kavuştuğunuzda yine selam verin. Bu kadar önemlidir. Bu yüzden aziz dinleyiciler, değerli Müslümanlar, fettebi'uni, peygambere ittiba etmekten, etmenin yollarından birisi de selam vermektir. Bakın selamı yaygınlaştırın. Vallahi hayat değişir, toplum değişir, halkımız değişir. Gittiğiniz fırıncılara her gün selam verin. Alışveriş yaptığınız bakkala her gün selam verin. Girdiğiniz her yere Allah'ın selamıyla girin. Allah'ın ismi, o selam ismi orayı kaplasın. Evet. Allahümme entes selam ve minkes selam. Kimindi bu söz? Hazreti Hatice annemizin sözüydü. Ya Rabbi, selam ismini Hazreti Hatice annemize bizden taraf ilet. Hürmetlerimizi ilet. Peygamberimize de bizim selamlarımızı söyle. Ya Rabbi, senin Resulüne benzemeyi ve senin tarafından sevilmeyi bizlere ve bütün dinleyicilerimize nasip et diyor. Hepinizi yerlerin ve göklerin, bütün kainat ve evrenin sahibi olan Allah'a emanet ediyoruz. Sağlıcakla kalın efendim.